Muğla Sağlık Müdürlüğü organizasyonunda İl Sağlık Afet ve Acil Durum Planı yönergesi çerçevesinde Marmaris Limanı'nda gerçekleştirilen tatbikata aralarında Sahil Güvenlik Komutanlığı, Halk Sağlığı İl Müdürlüğü, Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği, Marmaris Liman İşletmesi, Kara Hudut Liman ve Havalimanı Sağlık Denetleme Merkezleri, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ve Ulusal Medikal Kurtarmanın da bulunduğu 17 kurumdan 170 kişi katıldı. Muğla İl Sağlık Müdürü Cihan Tekin tatbikat hakkında bilgi verdi.
Bugünkü tatbikatımızda değerli arkadaşlar yaklaşık 17 kuruluşun katıldığı, 30 araçla birlikte müdahale ettiğimiz ve bir de arkada görmüş olduğumuz gemiyle birlikte bir tatbikat gerçekleştirilecek.
Tekin tatbikat senaryosunu anlattı.
İngiliz gemisinin limana yanaşırken bilinmeyen bir sebeple makine dairesinde meydana gelen bir patlama ve akabindeki yangının neticesinde senaryomuz başlıyor. Öncelikle burada Marmaris Liman İşletmesi'nin ilk müdahalesinin ardından ilgili kuruluşlar, kimler bunlar? İşte AFAD, UMKE timleri, Aksas Askeri Üss'ün arkadaşları, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın temsilcileri, işte yaralılara müdahale etmek amacıyla Kızılay'ın temsilcilerinin olduğu, halk sağlığı açısından yaralıların ilk müdahalesinin yapılması, gerekli tetanoz aşılarının yapılması için halk sağlığının katılımı, beraberinde kamu hastanelerinin ve özel hastanelerinin temsilcilerinin bu olağanüstü duruma hazırlık için gerekli uyarıların yapılması gibi bir takım senaryolarımız var.
Tekin, UMKE'nin Avrupa'daki en büyük gönüllü kuruluş olduğunu ifade etti.
Arkamızda gördüğümüz UMKE ekipleri Sağlık Bakanlığı'nın Avrupa'daki en büyük gönüllü kuruluşu. Yaklaşık 5600 civarında UMKE gönüllüsünden oluşan bir ordumuz var. Bu ordumuz normal iş yaşantılarının yanı sıra gönüllü olarak afet durumlarında hızlı bir şekilde organize olup olay yerine gelip gerekli müdahaleleri yapıyorlar.
Tatbikatta Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdiklerine işaret eden Tekin, UMKE'li Kardeş İl Projesi kapsamında Elazığ Sağlık Müdürlüğü yetkilileri ve ekiplerini ağırladıklarını kaydetti.
Bir ilk gerçekleşti ve UMKE'li Kardeş İli projesi kapsamında bugün Elazığ Sağlık Müdürlüğümüzde ve ekiplerini de burada ağırlıyoruz. Bu projede de temel amacımız Doğulan Batı'nın kaynaşmasının yanı sıra farklı ekipmanlarımız, farklı eğitim modüllerimizin bir arada kaynaşması, kaynakların ekonomik ve verimli bir şekilde kullanılması ve olağanüstü durumlarda o ilin destek ili olmak amacıyla böyle bir proje gerçekleştirdik. Bu kapsamda Elazığ Sağlık Müdürlüğümüz temsilcileri de bugün aramızdalar.
Vali Yardımcısı Mevlüt Kurban tatbikatın amacı hakkında bilgi verdi.
Bildiğiniz gibi Türkiye'nin muhtelif yerlerinde afetler olur durur. Her afette de hatırı sayılır kayıplarımız olur. Bunun önemli bir nedeni koordinasyon eksikliğidir. Bunun acılarını bu ülke çok çekmiştir. Bir planın masa üstünde son derece mükemmel olması işe yaramaz. Uygulama özelliği yoksa plan ne kadar mükemmel olursa olsun uygulamada gene can kayıpları olmaya devam eder. Önemli olan uygulamayı artırmak, devam ettirmek ve bu yolla ortaya çıkan eksikliklerimizi, koordinasyon eksikliklerini gidermek. Bugünkü tatbikatın amacı ve özü budur.
Ülkede böyle uygulamaların çoğalması gerektiğini söyledi.
Çünkü Türkiye'nin bu konuda sicili bozuktur biraz. Bunun adını koyalım. Bu konuda kral çıplaktır. Maalesef her afette ilgili ilgisiz birçok insan afet yerine gider, kuru kalabalıklar oluşur ama sonuçta verilecek en büyük mal ve can zayiatını veririz. O bakımdan bunun bilinçli, koordineli, özel sivil toplum kuruluşları, kamu kuruluşlarının müşterek iş yapma kabiliyetinin de ortaya konduğu bir uygulama ve tatbikat olacaktır bugünkü tatbikat.
Marmaris Kaymakamı Celalettin Yüksel de bir konuşma yaptı.
Ben inşallah gerçeği yaşanmaz diyorum. Ama tabii gerçeğine her zaman hazırlıklı olmalıyız. O amaçla bugün bu tatbikat yapılacak.
Elazığ İl Sağlık Müdürü Selahattin Karakoç, Muğla ekibini illerinde görmek istediklerini söyledi.
Elazığ'dan iki tim olarak bu tatbikata dahil olmaya geldik. Aktif görev alacağız. Bu kardeşliği inşallah bir sonraki aşamasında biz Muğla'yı Elazığ'a davet ediyoruz. Bir tatbikat da Elazığ'da yapmak istiyoruz.
Konuşmaların ardından tatbikat başladı. Tatbikat senaryosu gereği limandaki bir İngiliz gemisinin kazan dairesindeki patlamanın ardından yangın çıktı. Patlama ve yangın nedeniyle çok sayıda kişi yaralandı. Yaralılara yapılan ilk müdahalenin ardından ekipler gemideki yolcuların tahliyesini gerçekleştirdi. Sedyelerle taşınan yaralılarsa ambulanslara konularak çevredeki hastanelere taşındı.
Bu sırada liman görevlileri karadan, sahil güvenlik botundaki askerler de denizden su sıkarak gemideki yangını söndürdü. Paniğe kapılarak suya atlayan 3 kazazede de sahil güvenlik ekipleri tarafından kurtarılarak kıyıdaki 112 acil servis ekiplerine ulaştırıldı. Oldukça kapsamlı şekilde planlanan ve gerçeği aratmayan tatbikatta heyecanlı anlar yaşandı.